Hakan yavaş. Ciğerimi söktün.
Hepinize bir VOLFTEAM videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar çağrı tanıtacağım ve çağrıda oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu çağrı nereden buldun diyorsanız bu çağrı arkadaşlar ben kullanıcı adını kafası, kafadan sıktım. Şifreyi de kafadan sıktım, tuttu arkadaşlar. Bu çağrı çekilişli istiyorsanız eğer kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çekilişli istiyorsanız eğer kendinizi belli edin. Şöyle arkadaşlar çağrımızı tanıtayım. Bu üç gün içerisinde çekilişimiz bitecek arkadaşlar. Aşağıya koyduğum linkten çekilişe katılıyorsunuz. Aşağıya koydum arkadaşlar linki. Oradan beni Instagram'dan takip etmeniz lazım ve Face'ten takip etmeniz lazım. Linklerini aşağı koyuyorum. Ve hala videolarımızı beğenmediyseniz hemen beğenin arkadaşlar. Böyle on üç günlük barutla ekipmanı istemeyenleri gör, görürüm bakın. Yani böyle arkadaşlar. Başka fazla bir şey yok. üç, iki gün, üç, iki gün, bir gün, bir gün, bir sıfır. Kalmamış. Böyle hediye kutumuzda da böyle kızıl pençeme beş yüz. Bunları zaten arkadaşlar biriktireceğim. Biriktirip sizlere vereceğim. Böyle güzel bir çağımız. Burada videoyu durduruyorum arkadaşlar. Oyuna girdiğimizde görüşmek üzere. Hepinize bir video selamlar arkadaşlar. Şu an oyuna girdik. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Oyunda da böyle akıcı. Görüyorsunuz. Ben şu fare hassasiyetini fare hassasiyeti otuz beş tamam. Ben diyorum ben döndüremiyormuşum. Şöyle hemen bir sıkalım. Şöyle arkadaşlar çağrımız çok güzel. Bakalım şimdi arkadaşlar barut ekipmanları olduğu için üç yüz canlı, yani bir diriliş canında. Bu kadar diyeyim size. Ha, ani frekans bombamızı atalım. Hadi çıksın kafasını çıkarsın, ben kafası nasıl olayım ben. Hadi çıkart lan kafanı. Hadi lan. Hadi lan vurdum onu. Hadi öl lan. Ben geliyorum oğlum. Senin yapamadığın işi şimdi ben yapacağım. Çırak amına. Nerede hani bu kestane? Allah, iki kişi oldular arkadaşlar. Şu anda iki kişi oldular. Ben buraya sığındım. Kesin öleceğim. Kesin diyor. Ananı satayım. Ya bak öldüm. Ben size dedim arkadaşlar. Öleceğim demiştim. Öldüm de. Şimdi arkadaşlar oyun başlasın. İlk elemelerde alışıyoruz. Oyun başlasın. Esre Otseni. Hmm.
Arkadaşlar çekilişimiz vardı demiştim videonun başında. Çekilişe katılmanız için de bir artı şey var. Hemen yorumlar kısmına katıldım yazıp bu videoyu artı kırk like geçirmeniz lazım arkadaşlar. Otomatik olarak katılmış oluyorsunuz. Şöyle atayım şunu da. Herhalde bizimki orada değil. Öldü mü bilmiyorum. Ananı satayım. Ve öldük. Bu kadar basit. Ölür ya.